Yazınca 1,5 milyon izleniyor ama ya bir şey mi ne gereği vardı ki böyle bir şey yapmanın yani? Böyle bir videonun olmasının. Yani ne bileyim önceden videoların hiçbirinde evet para da önceden videoların hiçbirinde ne bir şey hiçbir şey olmazdı bana karşı. Yani her zaman dediğim şeyi <laughs> Burak Güngör diye biri varmış bu hayat. Yani ne bileyim ondan sonra başka yani şu an şipler yüksek olduğu için çok güzel bir akıllılık yapmış. Çok saçma yani. Oğlum çok saçma. Yani zaten eskici demedi. Diyemez kimse zaten bana eskici. Kim nasıl diyebilsin? Kimse bana eskici diyemez ki oğlum. Nurullah Çokan teşekkür ediyorum. Yani.